Free Fire size hesabımı tanıtacağım. Arkadaşlar lütfen gülmeyin çünkü çok fazla bir şey yok. Ee, çok az bir şeyler var ama geliştireceğim. Elmas da yükleyeceğim. İlk önce kasaya girelim. Şu Allah'tan sonra onu göstereceğim. Burada yok. Burada şu var. Gideyim. Bu. Bunlar söyleyeyim. Bu var. Bu var. Bunlar zaten kız için. Ayakkabılarda bu var. Bu var. Bu. Bunların ikisi de kadında geliyor. Setim yok. Ee, koleksiyonlara geçelim. Yanlış yere girdik. Koleksiyon. Avatarda bunlar var. Ganimet kutusu geri dönüştürülmüş var. Çantam yok. Paraşütüm bir tane var. Söz tahtam da yok. Silah iki tane var. Araç ifade yok. Araçta ifade yok. Şimdi karakterlerimi göstereyim. Pardon. bir, iki, üç, dört, altı tane karakterim var. Şimdi bu da bunun seti. Diğerini gö- diğer seti göstereyim size. İşte bir tanesi şu. Bu. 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 Arkadaşlar altın otomattan bunu çıkardık. E, tabii ki hepinizde vardır. Ama yine de yani bende de var. Böyle. Size şimdi bir tane oğlum dur. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ben buradan karakter al- alacağım. Hem de dört tane.
Bakın. Diyor ki üç gün giriş yaparsan Moko'yu alacağım. beş gün giriş yaparsan Miguel'i alacağım. sekiz günde Rafael'i alacağım. on günde de Sihani'yi alacağım. Yani bayağı bir karakterim olacak. Kedimde de iki tane emoji var. Arkadaşlar e, yarın video çektiğimde, yani yarın değil de yani video çektiğimde burada elmas görürsünüz. Galiba sizinle yeni mağazadan eşyalar alacağız. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz.